Herkese merhaba. Bir hisseye baktığınızda bunun ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu nasıl anlarsınız? İşte bu bölümde sadece rakamlara değil, bir şirketin gerçek değerini ortaya çıkaran o temel sırlara dalıyoruz. Rakamların ötesine geçmeye ve bir şirketi A'dan Z'ye tanımaya hazırsanız hadi başlayalım. Ama durun, başlamadan önce çok önemli bir uyarım var. Lütfen unutmayın, burada anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamen eğitim amaçlı bilgiler. Paylaştığım verilerde eksikler, hatta hatalar olabilir. Bu yüzden sakın ola bu içeriğe bakarak alım ya da satım kararları vermeyin. Eğer verirseniz ve bir zararınız olursa bundan kesinlikle sorumlu olmadığımızı en baştan belirtmek isterim. Evet, şimdi her yatırımcının kendine sorduğu o meşhur soruyla başlayalım. Ekranda gördüğüm bu hisse senedi gerçekten ucuz mu yoksa pahalı mı? İşte bu sorunun cevabı şirkete doğru değeri biçebilmekte yatıyor. İlk olarak anlamamız gereken kavram içsel değer. Nedir bu içsel değer? En basit tanımıyla bir varlığın size ne kadar nakit üretebileceğidir. Şöyle düşünün, kiralık bir daireniz var. Her ay size tıkır tıkır kira ödüyor, yani bir nakit akışı yaratıyor. İşte bu o evin içsel değerinin bir parçası. Ama bir kilo altınınız olduğunu düşünün, onu yirmi yıl kasada bekletseniz size tek kuruş ek gelir, yani nakit akışı üretmez. Şirketler de aynı o kiralık ev gibidir. Kâr ederek sürekli nakit ürettikleri için bir içsel değere sahiptirler. Peki bu içsel değeri nasıl ölçeceğiz? Elimizde hangi aletler var? Şimdi gelin en yaygın kullanılan üç temel yönteme hızlıca bir göz atalım. Birinci yöntemimiz indirgenmiş nakit akımları. Kulağa biraz karışık gelse de mantığı çok basit. Bugünkü yüz liranın on yıl sonraki yüz liradan çok daha değerli olduğu gerçeğine dayanır. Bu yöntemde ne yapıyoruz? Şirketin gelecekte yaratacağı bütün parayı tahmin edip bunu belirli bir iskonto oranıyla bugünkü değerine çekiyoruz. İşte çıkan bu rakam şirketin bugünkü ederini bize kabaca veriyor. İkinci yöntemimiz çarpan analizi. Aslında bu ikinci el araba almaya çok benziyor. Ne yaparsınız? Benzer modeldeki, benzer kilometredeki arabaları karşılaştırıp hangisi daha uygun fiyatlı diye bakarsınız, değil mi? İşte burada da aynı mantık işliyor. Aynı sektördeki şirketleri fiyat bölü kazanç ya da piyasa değeri bölü defter değeri gibi oranlarla yan yana koyuyoruz. Amacımız ne? Akranlarına göre hangisi daha ucuz kalmış bunu tespit etmek. Üçüncü ve son temel yöntemimiz ise net aktif değeri. Bu yöntem özellikle holdingler gibi içinde alakasız bir sürü farklı iş kolu barındıran karmaşık yapılar için biçilmiş kaftan. Burada holdingi bir bütün olarak bakmak yerine onu parçalarına ayırıyoruz. İçindeki enerji şirketinin değeri ne kadar, otomotiv şirketinin ne kadar, bankanın ne kadar, hepsini tek tek hesaplayıp topluyoruz. İşte bu slide holdinglerde sıkça karşılaştığımız çok ilginç bir durumu gözler önüne seriyor. Bakın, holdingin sahip olduğu varlıkların toplam değeri diyelim ki otuz milyar lira. Ama borsadaki piyasa değeri sadece yirmi bir milyar lira. İşte aradaki bu dokuz milyarlık farka biz holding iskontosu diyoruz. Eğer bu iskonto şirketin geçmiş ortalamalarına göre çok açılmışsa bu durum bir alım fırsatına işaret ediyor olabilir.
Tamam, bu üç yöntemi de cebimize koyduk. Bunlar bizim temel alet çantamız. Ama şunu unutmayın, yatırımda asıl farkı yaratan şey bu rakamların, bu formüllerin ötesine bakabilmektir. Şimdi gelelim kilit soruya. İyi de madem her yatırımcı bu üç basit yönteme bakabiliyor, biz nasıl diğerlerinden bir adım öne geçeceğiz? O aradığımız gerçek avantajı nasıl yakalayacağız? İşte bu avantajı yakalamanın yolu bu anlattıklarımızı gerçek şirketler üzerinde uygulamaktan geçiyor. Eğer bu prensipleri nasıl kullandığımızı görmek isterseniz size şöyle bir önerim var. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştıracağınıza abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayın ve seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye olun. Böylece özellikle finansal verileri kaya gibi sağlam, grafiği de harika görünen hisselerin analizlerini çok daha kısa ve net bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi gelin analizimizin en can alıcı kısmına, yani asıl farkı yaratan o bölüme geri dönelim. Evet, şimdi işin en kritik, en can alıcı noktasına geliyoruz. Gerçek farkı yaratan şey sayılar değil, şirketin bizzat kendisini, yani işini anlamaktır. Sakın unutmayın, en başarılı yatırımcılar bilançoyu ezbere bilenler değil. Şirketin ne iş yaptığını, hangi pazarda olduğunu ve en önemlisi rakiplerine karşı ne gibi üstünlükleri olduğunu, yani rekabet avantajını en iyi anlayanlardır. Sağlıklı bir değerleme ancak şirketi tanıdıktan sonra başlar. Peki, bir şirketi ve onun rekabet ortamını nasıl analiz edeceğiz? İşte bunun için Michael Porter'ın geliştirdiği beş güç modeli bize harika bir yol haritası sunuyor. Gelin bu beş güce şimdi teker teker bakalım. İlk güç, sektördeki mevcut rekabet. Yani yatırım yaptığınız şirket rakipleriyle nasıl bir mücadele içinde? Sektörde kanlı bir fiyat kırma savaşı mı var, yoksa herkesin payını aldığı, kar edebildiği daha sakin bir pazar mı? Ve en önemlisi, şirketin avantajları kalıcı mı, yoksa yarın bir rakip gelip aynısını kopyalayabilir mi? İkinci olarak pazara yeni rakiplerin girme tehdidini düşünmemiz lazım. O sektöre girmek kolay mı, zor mu? Mesela bir anda ortaya çıkan online ticaret platformlarının köklü market zincirlerinin pazarını nasıl alt üst ettiğini bir düşünün. İşte bu pazara yeni girenlerin tehdididir. Üçüncü güç, alıcıların yani müşterilerin pazarlık gücü. Şirketinizin tek bir müşterisi mi var? Mesela sadece devlete mi satış yapıyor yoksa milyonlarca farklı müşteriye mi ulaşıyor? Müşteri ne kadar güçlüyse fiyatı indir deme potansiyeli o kadar artar ve bu da kar marjınızı doğrudan baskılar. Dördüncü güç ise madalyonun diğer yüzü, tedarikçilerin gücü. Şirketiniz üretim için kullandığı ham maddeyi aldığı firmalara ne kadar bağımlı? Düşünün ki bir inşaat firmasısınız ve çimentoyu alabileceğiniz sadece iki tane fabrika var. O fabrikalar fiyatları istediği gibi artırabilir, değil mi? Bu da sizin maliyetlerinizi ve karlılığınızı doğrudan etkiler.
Ve son olarak beşinci güç, ikame ürün tehdidi. Yani sizin şirketinizin ürettiği ürünün yerine geçebilecek, aynı ihtiyacı karşılayan başka bir ürün veya hizmet var mı? Bunun en güncel örneğine elektrikli otomobiller. Bir gün benzinli araçların yerini tamamen alarak koca bir sektörü dönüştürme potansiyeline sahipler. Harika. Tüm bu konuştuklarımızı şimdi toparlayalım ve yatırım yapmadan önce kendinize sorabileceğiniz, elinizin altında olacak pratik bir kontrol listesi oluşturalım.
İşte karşınızda yatırımcının kontrol listesi. Önce rakamlara bakın, değerleme yöntemlerini kullanın ama asla orada durmayın. Sonra işin kendisine, şirketin rekabet avantajlarına ve onu çevreleyen o beş güce odaklanın. Ve en önemlisi de kendinize şu soruyu sorun. Bütün bu rakamlar ve analiz bir araya geldiğinde bana mantıklı, tutarlı bir hikaye anlatıyor mu? İşte asıl cevap bu soruda gizli.
Bu bölüm hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi merakla bekliyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Ayrıca şu hisseyi de inceler misiniz dediğiniz bir şirket varsa onu da belirtebilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak bize destek olmayı da unutmayın. Ve eğer Telegram kullanıyorsanız sizi Telegram'daki Borsa Treni grubumuzda da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, iyi bir yatırımcı olmak biraz da iyi bir dedektif olmaya benzer. Her zaman hikayenin tamamını arayın.